Selamünaleyküm. Arkadaşlar bugün halı sahadayız. Penaltı çekişeceğiz. Babam ve babamın kalecisi Emre ile birlikte efsane rakiplerim var. Ciddi anlamda cezalı oyun olacak. Ben de bilmiyorum neyle karşılaşacağız ama sadece bekleyip ve göreceğiz. İçinden geçeceğim onların. Başkan sen hayırdır? Topu al, tak tak vur, bitti. Ama eldivenle topun yerini yumurta ve ağda alacak. Her penaltıdan sonra ceza vereceğiz. Onlar iki kişi olduğu için cezalarını yazı tura atıp %50'ye indireceğim. Ve ben kaybedersem direkt bana headshot, double kill, bang bang bang. Ağda ve yumurta. Hadi bakalım başlayalım. Başkan mevzu şimdi başlıyor. <laughs> Lan bunlar rakip olsa ne olacak? <laughs> Hadi hadi başlıyoruz. Emre kaleci, babam da penaltıyı çekecek.
Ben İsmail Yıldırım, İsmail Yıldırım, İsmail Yıldırım, ben İsmail Yıldırım. Arkadaşlar, ben İsmail Yıldırım. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Şimdi söylüyorum kuralları. Şimdi ben vuracağım, atıyorum, sallıyorum. Emre kurtardı. Sen attın, sen kazandın. Ya bana ağda yapıştıracaksınız koluma, sağıma, soluma ya da yumurta vuracaksınız. Ben kazanırsam siz yazı tura atacaksınız. Sen yazı dedin, bu tura dedi. Bunun dediği çıktı, sen cezalısın. Senin dediğin çıkarsa bu ceza. Kaldı.
Yumurtayı nereye vuracağım? Neresine?
Yenile.
Nereye? Bacağıma mı vuracaksın? Götüne mi vuracaksın? Nereye vuracaksın?
Götümle başımı istedim. <laughs>
Şey, herkes istediği yeri yapıştırıyor mu abi?
Ya sen neden hemen yenilgiyi kabul ediyorsun?
Cam.
Bir kere sen vuracaksın.
Bacanam korkma. Korkma, ellemeyeceğim
Lan arkadaş.
Bak sana güveniyorum.
fazla.
Haklı.
<laughs>
Zaten yenersek zaten biz ben oraya düşüyor. Götten alır.
Hadi başlıyoruz. Hakemimiz de var. Düğünden geldi hakem.
Merhaba hocam.
Merhaba.
Hoş geldin hocam.
Dostluk kazansın öncelikle. Ben buna önem vermem ama olsun.
Bozuk paranız var mı?
Yanında yok.
Hakemimiz fakir biraz.
<laughs> Dolar vardı.
<laughs> Bacanak bozuk para ver.
Dolar vardı.
Bir Ronaldo, bir Messi, bir Eto'o olmasam da.
Öyle dedim mi? Al kanka.
Bak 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 harekete bak.
O espriyi kaçırdı artık.
Ha, ben espri... Dım dım. Dım dım.
Hadi lan hadi acunluk yapma. <laughs> Aha, ilk ben vuruyorum.
Topa bir büyü yap. Küçükken yapıyorduk ya.
Okus mokus kıllı topuz.
Dur ben düdük çalacağım.
Hadi yavrum. Hadi göreyim sen.
Antalya'mız el ele.
Hadi koçum benim.
<laughs>
Kurtar. Hadi koçum.
Watch out! The floor is lava!
Hayda.
Vur lan. Yuh sana.
Hadi hadi sen bana güveniyorum.
Hadi İsmail amca.
Şimdi ceza zamanı 1-0.
Tura.
Yazı dedi tura ben kazandım.
Yazı.
Sana.
Oh.
Ağda istiyorsun kanka.
Oğlum benim istediğim yere yapıştır lan.
Gel.
Nereye yapıştıracağız?
İsmail amca gel.
Diyorum.
Dedim diye.
Burun vuruyorsun.
Neye vuracaksın? Yarak mı vuracaksın?
<laughs> Hazır mısın?
Tamam hazırım.
<laughs>
Hemen çekeceksin ha?
Yok alıştı alıştı.
He?
Oradan çekme, oradan çekilmez.
Peşim çekiyor.
Alışacaksın mı?
Oradan çekilmez.
Peşim çekiyor.
Bir dakika sen bir bana bak ya, boş ver orayı.
Lan bak anama. <laughs>
Hocam düdük.
Hadi lan.
Bu ne lan?
Kaleci.
Mehmet At'ı Emre'yi ben şey yapıştırıyoruz ben amına koyayım. <laughs> Oğlumlar anlaşılmış ya.
Ayak içi vur.
Dur gari ya.
Ya hadi bırakıyorum.
Lan böyle sarılsana.
Aferin. Öyle işte.
Beni niye sarıl? <laughs>
Çekilsenize takım.
Sert yok.
Oğlum.
Çekil ya, benim moralimi bozuyorsun.
Dur ya.
Çekil ya. Bu nasıl rakip, çirkef, sidikli, göbe.
Ya. Hadi Emre. Hadi Emre gözünü seveyim hadi.
<laughs> Emre hazır mısın?
Aa Emre kıpırdama bile yerine ya. Lan oğlum. Yeter be.
İsmail amca. Oğlum golcümü etkileme.
Emre ayıp oluyor vallahi Emre ya. Hadi lan.
Şerefsiz köşeleri biliyor. Gel. Gözünü seveyim. Bak yumurta cezalı, onu düşün.
Dur be.
Yumurtayı düşün.
Gözünü seveyim ya.
Lık lık ses geliyor ya.
Yumurtayı düşün.
Tamam dur.
Bağırma oğlum.
Dur lan.
Takashi Komori.
Adamsın be.
Oğlum bu sol ayak. Babadan oğula nesil herhalde bunlar. <laughs>
Lan bu hiç kurtardı mı?
Her şeyi yiyor İsmail abi.
Hiç kurtardın mı sen?
Sakin ol, nefes al.
Vay amına adamı ya.
Ne oldu?
Vay anası ya. Nedir elinle çel ya.
Ceza.
Ceza ceza dur.
Şimdi yumurtayı yiyeceğiz.
Hayır. Az önce babam ceza yedi, şimdi sıra Emre'de.
Aa.
Hayır.
<laughs> Geçmiş olsun.
Hayır. Hayır, yazı sıra, yazı tura. Bir dakika, haksızlık yapıyorsunuz şu an.
Hayır, yazı tura. Sırayla.
Hocam!
Tamam, yazı tura, yazı tura at hadi. Yazı tura at. Yazı mı tura mı?
Dur hadi kanka.
Tura.
Tura dedi bu sefer, yazı.
Sen evet.
Hep senin yüzünden ya.
Gel elimde.
Hiç beni atamıyorsun ya.
Gel.
Yumurtayı kır abi.
Bırak beni, bırak.
Kır abi.
Oh. Dur lan dur. Oğlum bunlar menemen olacak maç sonu.
Dostum üzülme.
Kardeşim bir kafa.
Yaparız biz. Yapacağız.
Bunu <laughs> göbek, göbek, göbek.
Yapacağız. Lan bir şey kurtaramadım. Lan bir şey mi kurtar be?
Sen beni böyle nasıl teşvik ediyorsun?
Tamam yavrum benim koçum. Hadi bakalım. Hadi koçum. Oo.
Vurdu mu lan?
Ağdayı ver ağdayı.
Mehmet ceza.
Gel buraya gel.
İstiyoruz şu anda.
Sen şuraya birazcık.
Ya ne sen mi seçeceksin?
Nasıl birazcık?
Bırak şu elini.
Oğlum burada çok var.
Ay sen bizim kafamıza yumurta vururken oluyordu.
Arkadaşlar böyle her yere verin. Hayır.
Kafamıza yumurta vururken oluyordu. Ha dayı.
Getir kardeşim.
Çek bakayım.
Ne yapışsam?
Şöyle hayır diklemesine yapıştır.
Oğlum orada çok var, çok var lan ya, yemin ederim çok var.
Bırak. Diklemesine yapıştır, diklemesine.
Baba yemin ederim çok var. Şuraya şuraya.
Hayır diklemesine yapıştır İsmail amca.
Lan
Şöyle
Ya
temizle işte ya.
şöyle ya.
şuraya yap ya.
İsmail amca.
Yap yap.
Oğlum çok var, çok.
Yap yap.
Yatırın lan.
<laughs>
Ya gel nereye?
Oğlum be.
Kaçmak yok bir dakika.
Hakem. Hakemliğini yap lan.
Baba, baba yanacak baba.
Çek.
Baba yanacak. Hakan yavaş yerimi çekti.
Benim sigaradan geçen şeyi koyacak mı?
Baba yapma.
Barut koyacak mı?
Baba yavaş çek.
Acımayacak, acımayacak. Ben tutuyorum.
Ananı sik.
Yok. Ne olur hepsini almamış.
Tamam gaza gelme, sakin, kamera falan var.
Hadi Emre. Hadi koçum.
Yumurta geliyor.
Ya bir sefer de Emre'ye vurduracağım ben aslında ya.
Evet bir kere de ben vurayım. Kim vur? Ya bir tane vurayım kardeşim ya.
Hayır ya.
Bir sefer vursun ya.
Başka vurdurtmam.
Tamam.
Tamam bir tane. Bu yumurta cezalı, ondan canım çok istiyor.
Oh yavrum benim. Hadi.
Bu gol senin için. Sen kimsin? Benim. Biz hepimiz. Biz bir aileyiz.
Nereden göre?
Hayda.
Şimdi İsmail amca işte iş başında. Sana güveniyorum. Biz bir takımız. Tamam bunu unutma.
Tamam güven bana.
Güveniyorum.
Güven bana.
Küfür yok. Ne yapacaksın?
1, 1, 2, 3.
2, 3.
Yarak kafa.
Ya.
<laughs>
Kardeşim her şeye musallat olma ya.
Lan hakem niye müdahale etme?
Allah aşkına şunu at da şu yumurtayı vurayım şu çocuğa.
Lan demin attı mı?
Atarsan yumurta vuruyorsun. Hadi. Köşeyi vuracaksın ya.
Sevme gözümü ya.
Köşeyi vuracaksın ya.
Bağırma babama sikerim öyle. <laughs> Kaleci kaleci diyor. Aman tanrım. Kaleciyi futbolcu göremiyor.
Sus lan.
İşte bir dakika diyor, bu sidik yapıyor ya.
Ben bir dakika demedim ki.
Hadi.
Şşt hop.
Anca elini beline koy. Bir tane gol at ya.
Lan adam var yerinden bile kıpırdama ya.
Sessizlik var şu an.
Atamazsanız yediniz.
He.
Dalga geçiyor seninle.
Yok canım.
Bak. <laughs> Hadi gözünü seveyim bir tane. İşte bu ya. Adamsın.
<laughs> Evet adam değil miydim lan? <laughs> Adamsın diye adam. Gol atınca adamsın diye Mehmet lan. Adam hadi sen de adam ol lan. Abi hakemden memnun değilim. İşine geldiğin düdük çalıyor.
Oğlum İsmail abi bir tane ben vurayım.
Maçtan sonra hakemi sikebilirim. <laughs>
Ananı sikeyim lan.
Oo. Gelene geçti arkadaş ya.
Easy boy, easy boy. <laughs>
Vallahi gelene oğlum siz ikiniz anlaştınız mı lan?
Oğlum salak.
Bu ne lan?
İçinden geçti ya.
Bir kepeni orada.
İçine sok lan senin. Hadi. Hadi Emre. Tamam.
Oo, helal olsun. İlk defa kurtardı.
Kimin için biliyor musun? Hava teyze için.
Hava teyzenle karışsın futbola.
Marul kafa. Gol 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 içeri çizgide. Gol vallahi gol. Yemin ederim gol.
Lan kameraya bak.
Hayır, şike var ama. Gol mü birader? Kamerayla siz gördünüz.
Değil, gol değildir, gol değildir.
Yo buradan çevirdi.
Gol vallahi gol.
Arkadan çevirdi.
Gol değil, ben gördüm.
Gol gol kanka.
Gol mü? Tamam sor. Dışarıdaki adamlara sor.
Hayır dışarıyı karıştırma.
Kardeşim gol mü?
Hakem var burada.
Ya hakem var burada kardeşim.
Gol mü? Gol. Hoca gol mü?
Hakem var burada. Gol. Hocam gol. Gol be. Gol. Gol be. Gol gel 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 gel. Gel.
Bir şey diyeceğim.
Satıldı.
Türkiye'de futbol.
Satıldı.
Türkiye'de futbol böyle değil.
Ya öyle şey mi olur ya?
Türkiye'de futbol böyle değil.
Ananı yapma ya.
Hey!
Ne yapıyorsun? Ya
Türkiye'de futbol böyle değil arkadaşlar.
Oğlum ne oluyor?
Mehmet ayıp ya.
Ne ayıbı lan? Satıldım satıldım diye bağırıyorsun. Satılmak ayıp değil de kafaya yumurta yemek mi ayıp?
Abi çekme vallahi çekme ya.
Sakal çıkarım lan.
Çekme, ben bunu hak etmedim ya.
Attın mı? Ya köşeye vur diyorum, köşeye gülme ya.
Hayır.
Kalite asla tesadüf değil.
Atamazsan ceza var ha.
Ceza yumurta mı?
Yumurta bitti lan.
Hem yumurta hem ağda.
Ay yavrum ya. O zaman attım.
Vallahi atamadı. Al kardeşim.
Kardeşim hanginize vurayım? Bu bir takım oyunu.
Lan benim üstüme ne attın Emre sen lan? Seni siken Emre, götünü siken seni. Şuna bak ya. Oğlum sen kim, beni kime vurdun lan?
Babam ya. Babam ya valla ben ona vuracaktım.
Babanı sikerim amına kodum ya.
Babam yemin ederim ben ona vuracaktım, yemin ederim.
O asla kaçmışsan benim yanıma.
Bu nedir ya?
Babam yemin ederim sana vuracaktım.
Sil lan Mehmet onu.
Özür dilerim.
Amına kodum hem kurtaramayın hem atamayın.
Gel gel.
Çıldırdım.
Yüreğimde yok.
Ya aç işte be.
Vallahi yok.
Burada mı yapışıyor? Dur
Oha oğlum.
Arkadaşlar diğer taraftan ses.
açsana göbeğini aç.
Yok yok.
Var var.
İki tane mi yapıştıracağım? Bir tane anlaştık.
Var hayır. Versene.
Ne arkadaş?
Ben haklı değil miyim?
Ağdalarımız ve manikür pedikür sponsorluğu için.
Adam ne kurtarabiliyor ne atabiliyor ya.
Marul Kafa Güzellik Salonu hepinizi bekliyorum arkadaşlar.
Sen şu yüzünü bir yıka, bir bana bir destek ol ya. Yüzümü yıka gözünü. Ve elime sür. Senin ben şerefsiz. Kardeşim yavaş gözünü seveyim. Ben senin arkadaşınım.
Nereden arkadaşlar?
Mahalleden.
Mahallede mi? Hangi mahallede oturuyorsun sen?
Ben şey değilim. Oğlum ne yapıyorsun?
Mehmet ben çekeyim ya.
Neyi sen çekiyorsun ya? Sen benim takım arkadaşımsın ya.
Yavaş. Lan acıtmasın diye diyeyim ben manyak.
Kanka bir dakika bak. Bir dakika konuşalım. Akşam bir şey ısmarlayayım.
Yumurta kokuyorsun leş gibi.
Akşam...
Iy.
Ya şerefsizsin oğlum ya.
Iy.
Aman koydum kulağıma gitti ya. Peçete verin lan be.
Ağda silmek için bu
İsmail amca o ağda bezi.
Vallahi yumurta kulağıma gitti ya.
yağmur yok.
Arkadaşlar iki tane ağdamız kaldı. Altın gole gidiyoruz. Yenilen iki tane ağda yiyecek. Oğlum.
Hadi İsmail amca. Ya İsmail amca bir tane ya.
Bacağını atıyor götü amına koydum baleci gibi bacağını ayırıyor ya.
Hayda.
Ya Emre vuruyorsa ben böyle kurtarırım.
Altın gol.
Önemli olan aparkatları alttan vurabilmektir. Ama kurtaramazsam rezil olacağım.
Gol. Gol gol. Gol. Ne oldu? Gol atınca seviniyorsun ya hemen. Nereye vurayım? Sen söyle, oraya vuracağım. Delikanlı gibi. Seç bir köşe. Orası mı? Ama harbi oraya vuracağım. Söz lan. Güvenin mi? Güven söz. Kardeşine güven bir kere. Güven bana. Oraya vuracağım. Ama bu kim için biliyor musun? Ben İsmail Yıldırım.
Hadi lan.
Hemen adamım.
Bacağımı kıracağım.
Atınca adamım.
Adam oldun lan.
Sen de bir köşe seç.
Bu köşe yaz köşesi, bu köşe kuş köşesi.
Çok komik. Çok komik. Morul kafa.
Ortadaki su şişesi.
2 saatlik çekim yaptınız. Nasıl göndereceğim?
Hadi Emre.
Hadi Marul Man.
Son penaltı bir şey öneriyor musun?
<laughs> Marul ne?
Hadi.
Bu şey madalya töreni. İsmail abi bir tanesinin yerini sen seç. Şöyle aç şurayı.
Açsın mı?
Lan bunu altıdan mı patlatıyor?
Yani ben
Çek çek, burnumu da çek.
Lan bunu alttan mı?
Hayır oğlum ya. Hayır oğlum ya.
bir dakika kardeşim, bir dakika.
Hayır oğlum ya.
Bir dakika oğlum.
Dur hemen çekme kanka. Kanka hemen çekme kanka.
Sen merak etme.
Allah rızası için.
Dur kardeşim.
5, 4, 3, 2, 1, çek.
Çek.
Niye çekmiyorsun?
Sen çek ilk. İlk sen çek.
Hayır. Delikanlı.
Vay yavrum ya.
Gel gel.
Lan. Vallahi bir tane koymamışlar. Ya. Ya.
Dur.
Lan oğlum yapma lan.
Bunlar hep bana yumurta attığın için tutun şunu.
Oğlum.
Ya. Hadi bitme la.
Söyleyecek hiçbir şeyim yok. Gerçekten bu hiç hoş bir görüntü değil. Hepinizden bu görüntüler için özür diliyorum. Olayın bu kadar ciddiye gideceğini bilmiyordum. Ama şu anda normalde videonun bitirişini yapmam lazım. Videoyu izlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. Kıllarımın gidişini izlediğiniz için de teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Üzülme ya. <laughs> Üzülme. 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 Gene çıkar. Koku sende değil mi?
Abartmıyorum, şu an yanıyor ve konuşamıyorum gerçekten.
Geçer geçer.
Ama bu video böyle bitmez. <laughs>
Dur lan. Tamam lan. Tamam. Bu adamı çatlatacağım amına koydum. Dur.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.